Malatya Öğretmen Evi'nin yapım ihalesi gerçekleştirildi. Devletin mali tedbirleri nedeniyle proje bir süre küçültme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı. Ancak Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde yapılan yoğun girişimlerin ardından proje ilk planlandığı kapsamla ihaleye çıktı. Yeni öğretmen evinin iki bin yirmi altı yılının sonunda tamamlanarak hizmete açılması planlanıyor. Yetkililer yapılacak yeni binanın şık, modern, kullanışlı ve Malatya'ya yakışır bir öğretmen evi olacağını ifade ediyor. altı Şubat depremlerinde ağır hasar alan ve bir bölümü çöken eski öğretmen evi kontrollü olarak yıkılmıştı. Yeni öğretmen evinin ise Orduzu Pınarbaşı'nda inşa edilmesine karar verildi. Projenin ilk aşamada iki yüz yataklı olması planlanmış, sonrasında alınan tasarruf tedbirleri kapsamında kapasitenin yüz yatağa düşürülmesi gündeme gelmişti. Ancak yapılan görüşmeler sonucunda proje yeniden iki yüz yataklı olarak hayata geçirilecek. Yeni öğretmen evinin Orduzu'da yapılacak olmasıyla birlikte şehir merkezindeki eski öğretmen evi binasının bulunduğu arazinin geleceği merak konusu haline geldi. Kulislerde bu alanın kime verileceği yönünde çeşitli iddialar dolaşıyor. Eski öğretmen evi yeri peşkeş mi çekilecek soruları tartışma yaratırken yetkililerden konuya dair henüz resmi bir açıklama gelmedi. Malatya kamuoyu hem yeni öğretmen evinin yapım sürecini hem de eski arazinin akıbetini yakından takip ediyor.